Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Finch filmini değerlendireceğiz ve sonrasında her zaman yaptığımız gibi tabii ki de filme puan vereceğiz. Çok uzatmadan intro girsin, sonra hemen başlayalım. Filmde Tom Hanks'in canlandırdığı Finch karakteri büyük ve karmaşık çalışmalar yapan bir mühendistir. Ama bu çalışmaları gerçekten çok zor şartlarda yapıyor ve çok değer verdiği de bu arada bir köpeği var. Bu çalışmaları daha rahat yapabilmesi için bir robot yapıyor kendine ve çok donanımlı bir robot olsun istiyor ve üzerinde gerçekten de çok uzun süredir çalışıyor. Bu robotu tamamlıyor ve daha iyi bir şekilde yani kendisine yardımcı olsun diye bittikten sonra robot çalışmaya başladıktan sonra ona aynı zamanda insani özellikleri de zaman içerisinde aşılıyor. Yani güven gibi, işte hani bağlılık falan tarzında bu özellikler de aralarında oluşuyor. Yani özetle film Finch, Jeff, Jeff bu arada robotun ismi ve Finch'in köpeği, bu üçü etrafında dönüyor film. Bir yolculuk hikayesi aslında, gerçekten de güzel, keyifli bir hikaye. Genel anlamda bu. Filmde tek bir karakter her şeyi kontrol altına almış aslında, onu görüyoruz. Yani filmde Tom Hanks aslında bütün ipleri eline almış olan karakter. Çünkü zaten Tom Hanks dışında gördüğümüz başka bir karakter yok. Bir tek bir robot görüyoruz, bir de bir köpek görüyoruz. Başka da hiçbir şekilde ne bu oyuncu var ne de başka bir şey var. E, o yüzden aslında gerçekten mesela ben bunu çok beğendim. Yani tek başına bir oyuncu iki saat boyunca bir filmi nasıl tek başına yürütebilir? Gerçekten bu son derece iyiydi. Yani benim çok hoşuma gitti. Filmin başından sonuna kadar hani bekliyorsun işte acaba birisi çıkacak mı? Düşman falan filan yani. Yani yine bir şeyler oluyor ama yok yani hiçbir şekilde karşıdan e, tam anlamıyla iletişim e, kurulan bir kişi çıkmıyor. Gerçekten de başından sonuna kadar bu filmi ele almış olan tek kişi Tom Hanks, yani Finch karakteri. E, bu yüzden e, bir kere Tom Hanks'i tebrik etmek gerekiyor tekrardan. Çünkü yani iki saatlik bir filmi nasıl tek başına kontrol edebilirsin ve bu kadar iyi e, üstesinden gelebilirsin? Bu gerçekten çok büyük bir yetenek. Bunun dışında üstün zekayla ve teknolojiyle ilgili bir film olmasının yanında duygusal konulara da yer verilmiş olduğu için böyle çok fazla sıkmıyor. Aksine gerçekten film kendini izletiyor. iki saatlik film dediğim gibi ve ben açık söylemek gerekirse öylesine bir açmıştım. Yani filmi çok daha sonra izlerim diye sürekli erteliyordum ama açtıktan sonra gerçekten kapatmadım ve sonuna kadar izledim. Yani çok böyle basit gibi görünse de böyle acayip ilgi çekici bir şey Bir konusu olmuyor gibi görünse de aslında öyle değil yani. E, gerçekten de insanı bağlıyor. Belki de o e, duygusal o bağları oluşturmaya çalışmaları, bir de hani karakterlerin hani sınırlı sayıda olması. Üç tane karakter var. Bir köpek, bir robot, bir de Finch. Yani odaklanabileceğiniz kişiler, karakterler e, çok belli ve gerçekten de film kendini izlettiriyor yani. Bu çok güzeldi. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Ama yine de filmden böyle çok büyük bir şey beklemeyin. Hani size wow dedirtmeyecektir. Sadece güzel vakit geçirmenizi sağlayacaktır. Sonuç olarak ben bu filme on üzerinden yedi puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? İzlediyseniz filmi hepsini aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlemediyseniz de izledikten sonra düşüncelerinizi aşağı yorum olarak bırakın. Gerçekten çünkü e, enteresan bir filmdi ve ben filmle ilgili e, düşüncelerinizi gerçekten de merak ediyorum. Bu arada bu ve benzeri videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.